Ete, süte, tüpe zam geldi.
Ulan sizin tüpünüze de topunuza da tövbe tövbe. Akşam akşam adam günah sokacaksınız ya.
Yurt dışında Mesut Yılmaz'ı yumruklayan saldırganın yaptığı açıklamalar devleti şaibe altında bıraktı.
Ulan ne iş ya? Kırdılar adamın canın burnunu, iyi mi?
Bir kamu kuruluşunda büyük çaplı bir yolsuzluk daha ortaya çıkarıldı sayın seyirciler.
Ulan insafınız kurusun be. Yuh be.
Konuyla ilgili basının sorularını yanıtlayan bakan yolsuzlukların üzerine kararlı bir şekilde gidileceğini söyledi.
Yok ya, daha neler.
Ayrıca bakan kısa sürede icraatlarında başarılı olduklarını, ülkenin daha iyiye gittiğini söyledi.
Nah daha iyiye gidiyor. Adamı keriz yerine koyuyorsunuz be. Bizde kafa yok. Biz aptalız çünkü. Bu ne lan? Anam. Ne oldu lan benim elime? Anam. Hayırdır inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ulan. Ana. Ana. Saniye. Saniye. Bismillahirrahmanirrahim. Saniye.
Bana bak, bulaşık yıkıyorum. Çay isteyeceksen kalk kendin yap.
Ulan başlatma çayına be. Başlana.
Ne var?
Bu var.
Puh, rezil herif. Bana yapmadığın bir bu kalmıştı, onu da yaptın ha.
Saniye. Bir saat, bir saniye.
Bak bak bak. Bak hiç tınıyor mu ahlaksız?
Bir saniye sana yapmıyorum şekerim.
Yalancı. Kime yapıyorsun? Duvara mı?
Saniye, elim böyle kaldı, dur.
Ha? Ne?
Yahu anlamıyorsun ki saniye. Elim diyorum böyle kaldı diyorum, anlamıyorsun. Çözemiyorum, uğraşıyorum, çözülmüyor. Al çöz, çözebiliyorsan al.
İnsan bir tuhaf oluyor, tut şunu şu tarafa.
Hay Allah.
Allah'ım ya Rabbim.
Ah.
Ne yaptın da böyle kaldı elin?
Canım politikacıya böyle yaptım televizyonda, o da öyle kaldı işte.
Yahu ne tuhaf adamsın Kerim.
Ne bileyim birader ya, yapmaz olaydım, Allah kahretsin ya.
Sabunlasak da mı açsak, ne yapsak?
Ne bileyim anacığım.
Okuldan geliyorum, sınavım çok iyi geçti. Geçeceğim galiba.
Yaşa, tebrik ederim seni be, bravo.
Öpeyim babacığım.
Öp bakalım, al.
Baba, sınavımın iyi geçtiğine inanmıyorsan böyle mi yapman lazım?
Ne yapıyorum be oğlum, öpeyim dedim verdim. Sol elimi verseydim, al buyur öp.
Baba çek şunu, aramız kötü olacak şimdi ha.
Öp diyorum, öpeyim diyorsun ya.
Oğlum sana yapmıyor. Sen de çevirme şunu çocuğa.
Sana çevireyim o zaman.
Bana da çevirme.
Nereye sokayım lan ben bunu? Cebime sokayım da kimse görmesin bari. Tövbe yarabbi. Oğlum elim kilitlendi. 2 saattir uğraşıyoruz alandan açamıyoruz.
Bakayım.
Açabiliyorsan sen aç buyur.
Yavaş yavaş, kıracaksın adamın elini yavaş.
Baba bu kerpeten gibi sıkışmış ya.
Bırak, senin gücün yetmeyecek, bırak. Kahveye gideyim, orada güçlü kuvvetli arkadaşlar var. Belki onlar çözer. Şöyle cebime de sokayım da kimse görmesin.
Bana bak, dikkat et, elini kolunu kırdırma. Ay.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba Bilal.
Hayrola Kerim? Ne oldu?
Sen güçlü kuvvetli adamsındır. Sen bakma. Sana bir şey göstereceğim.
Az bir şey öyleyimdir. Ne göstereceksin?
Bunu.
Bu ne lan? Ulan herife bak, getirmiş dayamış burnuma.
Sen bakma.
Ulan sen ne demek istiyorsun? Bak hala yapıyor.
Abi yanlış anladın. Onu demek istemedim ya. Ben bunu gösterdim sadece, o kadar.
Bırak ulan geberteyim şu angutu.
Ya yanlış O değil.
Ne oluyor çocuklar ya? El kol hareketi çekiyor. Ne oluyor Kerim abi?
Ya şunu gösterdim ya.
İndir elini ya.
Ya izah edeyim sana.
Bunun izahı mı olur? Git bu kahveye bir daha da girme. Hayret bir şey ya. Çıkar şunu ya.
Tamam gidiyorum ya. Tamam gidiyorum ya. Peki bu ne olacak?
Oğlum ne olacağı var lan?
Hiç böyle şey görmedim.
Ben de görmedim. Felç mi geldi adama, ne oldu anlamadım ki.
Çözebildiler mi acaba?
Başımıza gelenlere bak Allah'ım ya. Ay, ay, ay.
Ya durun. Ya yanlış anladınız, susun kurban olayım ya.
Ne oluyor Kerim?
Ya ne olacak? Taksiyi durduruyorum, dur diyorum, bir şey zannediyor. Komşuya merhaba diyorum, bir şey zannediyor ya.
Eyvahlar olsun Kerim. Sen git bugün iş yerinden izin al, bir doktora gidelim. Bu böyle olmayacak. Bak hala düzelmemiş.
İş yerinde otorite kurmak çok önemlidir Artun Beyciğim. Yani sen iyice koyuvermişsin ipleri.
Nerede hata yaptım bilmiyorum. Karşımda sakız bile çiğniyorlar.
Biri bana yapacak böyle bir şey, anında kovarım namussuzu. Çalışanın saygısı azaldı mı işler cıvır. Gel.
Affedersiniz efendim, bir maruzatım olacaktı.
Ne lan bu asker arkadaşının karşısındaymışsın havası?
Estağfurullah efendim, ne münasebet.
Çıkar lan elini cebinden.
Yok, çıkaramam efendim, yok.
Bir de tersleniyor. Çıkar dedim sana.